Evet, dinlenme ve gezi alanındayız. Şöyle dolaşalım. Burada sular akıyor. Pırıl pırıl çocukların oynama yeri. İşte Balıklı Göl. Balıklı Göl'de bakın balıklar da yüzmekte. Bakın bakın dikkatli.
Karşıda bir tane gidiyor.
Bu kocaman kocaman hem de.
Aha aha aha.
Aha, orada da yüzüyor. Şöyle bir dolanalım bakalım. Başka neler varmış. Burada da grill yapma yeri var.
Ulan ateş yakmaya var burada Allah.
Hazır, grill yeri hazır. Öf. Serin mi serin burası. Rüzgar da esmeye başladı hafiften. Gölgenin altında serin oluyor da güneşe çıktın mı yakıcı güneş var. Manzara manzara, güzel manzara. İşte çamlık, yeşillik. Şöyle alabildiğine
İnternette mi şey yapıyorsun herhalde?
akşam sefası. Gezi parkurları mevcut. İşte banklar ağaçların arasında oturmak için, dinlenmek için. Teras gibi karşısı. Gölün etrafında dolaşabiliyorsun. Kocaman kocaman balıklar. Evet, büyük balıkların yanına doğru gidelim. Bakalım ne yapıyorlar. Evet. Bakın şurada balıklar görünmekte.
Arkadaş geliyor.
Balıklar görünmekte. Kocaman kocaman. Seçiliyor zaten suyun altında oldukları halde. Evet. Tabii burada balık tutmak yasak.
İşte gene karşıda park, oturmak yeri, banklar mevcut. İşte banklar. Evet, gölün etrafını dolandık. Suyun geldiği arkta burası. Ve işte çocuk parkı.
Burası nerede? Burayı çektin mi?
Arkasında da kulübe var, ceryanı, her şeyi mevcut. Tam donanımlı, tuvaletli, buvaletli. Burada gecede kalınabiliyor yani. Çocukların oynama yerleri, park yerleri, her şey mevcut. Şöyle çıkalım. Gölgeden gölgeden şöyle suyun akışını takip ederek. Burada da yabancı fındık, yabani fındıklar var. Çok sert kabuğu oluyor ve içinde çok ufak oluyor fındıklar nedense. Bir ayrı bir cins yani bunlarda. Evet. İşte salıncaklara geldik. Kaykayından tutun da tahtarevalliye kadar çocukların oynama için her şey düşünülmüş. İşte masası burada. Ağaçtan ev. Resmen ev bu ya. Çocukların oynama yeri burasını kiralayabiliyorsun burada kalmak için. Şöyle bir bakalım neler varmış. Bu taraf herhalde mutfak olacaktı. İşte tuvaletler filan. Arka tarafı. Ormanın içinde o sakin, sapasağlam kalkabileceğin sabahleyin bir yer. Tabii bunun içinde cereyan da mevcut, içeride aygaz da mevcut. Ne istersen var. İstersen balkonda şeyde yapabilirsin. Mangal yakma imkanı da var. Kalma imkanı da var burada. Çocukların oynama yeri. Burasını hafta sonunu kiralayabiliyorsun. Ve senden başka kimse girmiyor bu alana. Tamamen sana ait olmuş oluyor. Evet, bu gece buralıyız diyelim. Şöyle ormanda yürüyüş parkurlarında biraz dolaşacağız. Ceviz ağacının altında da oturma yeri var, bank var karşıda. Çok güzel bir piknik alanı burası.
Şu anda dışarıda yirmi sekiz derece güneşin olduğu yer. Yerde burası ağaçlık olduğu için daha serin oldu. Biraz rüzgar alıyor burası. Hafiften de esinti var, insanı bunaltmıyor yani. İşte dev bir çam ağacı. Burası olduğu gibi çamlı, karışık. Ormanı ağaçlandırması var. Evet, geldik yine suyun başına. İşte ayaklarla gezinebileceğiniz yer. Şöyle oturup da dinlenebileceğiniz yer. Ayaklarını suya sokup serinleyebiliyorsun. Burada su akıyor ama maalesef içilmez diye yazıyor burada. Evet. Ama tabii ormandan geldiği için üf, buz gibi. Ve su sesiyle son veriyoruz.